İbret almak yerine gıybet etmeyi tercih ediyoruz. Üzerine düşünmek yerine bir şey olmaz demeyi, savunma mekanizmalarında kalıp çocuk bilincinden çıkmamayı tercih ediyoruz çoğumuz. Özgüven kendinizle alakalı nasıl hissettiğinizdir. Nasıl hissederim kendimle alakalı? Ne düşünürüm kendimle alakalı? Ne derece işe yaramış hissederim? Ne derece becerilerimin olduğuna inanırım? Diğer insanların yapabildiği şeyleri ben de yapabilirim der miyim? Bu soruların hepsine cevap arar özgüven. Hoş geldiniz. Ben klinik terapist Zeynep. 18 yıldır Amerika Birleşik Devletleri'nde psikoloji alanında araştırmalar yapıyorum. Bireysel terapi servisleri sağlıyorum. Board Certified LPC'yim. Aynı zamanda da YouTube mecrasından ruh sağlığı ve kişisel gelişim adına sizlerle eğitim videoları yayınlıyorum. Bazı insanların kendilerine olan özgüveni sağlıklı bir seviyedeyken diğer insanlar kendilerine olumlu bir şekilde bakabilmekte ciddi manada zorlanıyorlar. Peki düşük özgüven dediğimiz bu durumun işaretleri nelerdir diye sorarsak, birinci olarak kişinin içerlediği ve yaygınlaştığı bir suçluluk hissi diyebiliriz. İkincisi kendine karşı eleştirel bakış açısı diyebiliriz. Üçüncüsü diğer insanları memnun etmek için kendi sınırlarını zorlama. Dördüncüsü sıkılgan ve kendine şüpheyle bakan bir tavırda olduğundan dolayı kendi ihtiyaçlarını belirtmekte zorlanma. Altıncısı odaklandığı noktanın çoğunlukla kendi zayıf olduğu şeyler olması. Tabii ki de hiçbirimiz düşük bir özgüven ile bu dünyaya gelmiyoruz. Burada da mı erken çocukluk tecrübelerimiz var diye sorabilirsiniz. Evet, doğru tahmin ettiniz. Adverse Childhood Experiences denilen tecrübelerin neticesi olarak oluşan kendilik algımızın özgüven problemleri olarak yetişkinlikte karşımıza çıktığını görüyoruz. Bu çocukluk tecrübelerinden bazıları sert bir disipline maruz kalmak, ihmale uğramak, duygusal ya da fiziksel zorbalık diyebiliriz. P.D. James şöyle der, çocukluk içinden firar edilebilme imkanının olmadığı bir hapishanedir. Öyle bir hapishane ki temyiz hakkın da yoktur. Her birimiz o çocukluk hapishanesinde yatar ve çıkarız. Neden hapishane kavramı kullanılır? Çünkü çocuk aklı soyut kavramları algılayamadığından. Durum böyle olunca çocuk yaşadığı mağduriyeti, zorbalığı içerler. Kendi suçuymuş gibi düşünür. Bu tarz bir muameleyi hak ettiğine inanır. Bu nedenle üzgün olmayı hak ettiğini düşünür. Kendinde bir anormallik olduğuna inanır. Özgüven düşüklüğünün bir başka nedeni de açıktan zorbalık değildir. Biraz daha komplike ve subliminal bir şeydir. O da yetişirken sıcaklık ve yakınlık hissedememektir.
Soğuk bir anne, ilgisiz ya da var olmayan bir baba ya da otoriter bir baba, sadece fiziksel beslenmenin verildiği ancak duygusal ve zihinsel samimiyetin olmadığı ortamlarda büyüyen çocuklar özgüvensiz, sevgiyi, ilgiyi, değerliliği hak etmediğine inanan yetişkin bireyler olabilirler. Özgüvenimizin bir kısmı övgü almaktan, onaylanma almaktan, teşvik edilmekten gelir. Ancak bazı anne babalar çocuklarının sadece eksik olduğu, yetersiz olduğu noktalara odaklandıklarından dolayı onaylama, teşvik etme, cesaret verme yapabildiği şeyler arasında olmuyor çoğunlukla. Ben ebeveynlerle çalışırken şunu sık sık ifade etmeye çalışıyorum. Cımbızla tutup çıkarabilecek kadar zor olsa bile çocuğunuzun övecek bir noktası, bulun o noktayı ve odaklanın ve samimi olarak, spesifik olarak çocuğunuza onu ifade edin. Birçok çocuğun çok fazla güzel özelliği var. Tek o taraftan bakmayı niyet edelim. Bir de kendinize dönün. Mesela 24 saatinize bir bakın. Kaç kişi size cesaret veriyor, motivasyon veriyor? Yetişkin olarak bunları kendi kendimize vermemiz gerektiğini düşünüyoruz belki. Ancak bir gram motivasyona muhtaç o kadar çok insan var ki sırf o cesareti, motivasyonu almadığından dolayı kendi potansiyelini görmediği için hayata devam etmekte zorlanan insanlar görüyorum ben. Şunları diyebilmekte daha cesur olalım. Ne güzel iş çıkarmışsın. Bu konuyu çok iyi anlattın. Bu yemek çok güzel olmuş. Senin yanında kendimi çok rahat hissediyorum. Emeğin ne güzel. Çoğumuz bunların olması gerekenler olduğunu düşündüğümüz için onaylamada cimri davranıyoruz. Mesela ev düzenini koruyan, dışarıda çalışmayıp evde çocuklarıyla ilgilenen bir kadına sanki hiçbir iş yapmıyormuş gibi davranıyor. Halbuki şunu diyebilirim. Belki bir mutfak düzenini korumak devlet hazinesini yönetmek gibi bir şey. Cesaret vermekte, kompliman yapmakta daha cesur, daha cömert olmalıyız. Cömertlik, bolluk, bereket getirir hayatımıza. Halbuki kompliman yapmamak, güzel bakmamak bizi kıtlık bilincinde tutar. Cömertlik, bolluk, bereket bize de geri dönüş olarak aslında bir özgüven olarak geri döner. Aynı zamanda da daha kırılgan olan partnere ya da çocuğa ihtiyacı olan özgüveni verebilme imkanını tanır. Hele ki iki ebeveynin de çalıştığı ortamlarda büyüyen çocukların gelişip büyürken samimiyet ve yakınlık hissettiği, motivasyon ve cesaret aldığı ortamlar çok fazla olamayabiliyor. Özgüveni olumsuz olarak etkileyen bir diğer unsur da kendimizde hissettiğimiz diğer insanların bize karşı olan beklentilerine karşılık veremediğimizi düşünmek, onları mutlu edemediğimizi düşünmek. Çocukken suçlanan, sorumsuz olduğuna inanılan, zor çocuk olduğu dikte edilen çocuk isen, ne babanın gerçekçi olmayan beklentilerine, abartılı olan beklentilerine sen abartılı ya da bunlar gerçek dışı demezsin. Onu çünkü sorgulayabilecek bir çocuk bakış açısında olduğundan dolayı onlara inanırsın ve kendini yetersiz, aptal gibi bir hayal kırıklığı olarak düşünürsün. Varlığının bir anlamı olduğuna inanmazsın.
Özgüveni şekillendiren tek unsur tabii ki de ebeveynler değil. Akranların arasına karışmakta zorlanmak da özgüven düşüklüğü sebebi olabilir. Hele ki ergenlik döneminde. Çünkü en önemli göstergelerinden birisi olan ergenliğin externalizing dönemi çok önemli bir dönemdir. Externalizing dışa dönüklük, yani tamamen bedenle, dış görünüşe odaklı oldukları dönemde dışarıdan kabul görme, onay alma o ergenin gelişimi adına önemlidir. Bu onayı alamamak çok acı verici bir tecrübedir ergen için. Büyük bir gruba dahil olmak zorunda değildir. Uyumlanabileceği, akıl ve düşünce dünyasına uyacak birkaç kişinin olması bu dönemi daha sağlıklı atlatabilmek için yeterlidir. Her ne kadar çocukluk ve ergenlik döneminde oluşan özgüven ya da sağlıklı benlik algısı bazen toksik bir ilişkinin içinde duygusal şiddete maruz kaldığınızda da maalesef çok ciddi bir şekilde aşağı düşebiliyor. Özgüven ya hep ya hiç olan bir kavram değil. Kişi bazı alanlarda kendi kabiliyetlerinin farkındadır, kendini onaylar. Ancak bazı alanlarda daha zayıf ve kırılgan olduğunu görebilir. Farz edin ki evde size destek olan, sizi anlayan ebeveynleriniz var. Ama okula gittiğinizde arkadaşlarınız tarafından dış görünüşünüz olsun, davranışlarınız olsun zorbalığa maruz kalabiliyorsunuz. Her ne kadar anne babanız sizi sevse de bir süre sonra özellikle de ergenlikte bu artık yeterli gelmiyor. Hatta bir araştırmaya göre anne babanın önemi ergen için %12'ye kadar düşüyor. O nedenle sosyal çevredeki akranların tarafından kabul görmeyi önemsemeye başlıyorsun. Hayat devam etse de sen ne kadar o ergenlikten çıkıp kendi kabiliyetlerinin farkında olsan da, işinde, profesyonel hayatında iyi olarak yaşama devam etsen de, ilişkilerinde insanlara güvenmekte, kendini açmakta zorlanıyorsun. Öyle bir kişiyle ilişkiye giriyorsun ki seni eleştirerek, suçlayarak kontrol eden, anne babanın tabiatının aynısı olan, sevilmişlik hissini alamadığın, kıskançlıkla sevgiyi karıştırdığın, bir süre sonra da ciddi manada manipüle edildiğinden dolayı o kişinin etkisinden kalıp o ilişkiyi de bitiremediğin bir kıskaçın içine giriyorsun. Bu da dürtüsel davranışlara itebiliyor insanı. Çocuklukta bir hapishane, yetişkinlikte de bir kıskacın içinde kalan kişi bir süre sonra özgüvenini sağlıklı bir şekilde sürdüremiyor. Tekrardan özgüvenimizi geliştirebilmek adına en başta negatif inançlarımızı resetlememiz gerekiyor. Ciddi bir rehabilitasyon sürecinden geçmemiz gerekiyor. Sağlıklı bir özgüvene sahip olan kişi kendini kötü hissettiren, zorbalık içeren bir ilişkide durmaz. Her birimiz her ne kadar arızalı insanlar olsak da Çocuğumuzun duygularını her ne kadar ya da partnerimizin duygularını her ne kadar anlayamasak da bir ortam eğer çok toksikse ve sen eğer sağlıklı bir birey isen o ortamdan uzaklaşmayı tercih edebilirsin. Zamanla güvenli bir bağ kurabilmek, geliştirebilmek de mümkündür. Ancak bu apayrı bir konu diye düşünüyorum. İki kişi de samimi olarak ilişkiyi oldurmak isterse, emek harcamaya gönüllü olursa o zaman sağlıklı bir ilişki gelişebilir. Özgüvenimiz çelikten yapılmış bir zırh gibi düşünün. En güçlü olan kişinin o zırhında bile belli zayıflıklar, belli delikler vardır. Kişinin disguised ego dediğimiz iç çocuğu yetişkin iken toplum tarafından kabul görülmeyeceğini düşündüğünden dolayı sakladığı zayıf, kırılgan tarafları haline döner. Ancak bu sakladığımız kırılgan taraflarımız bizim süper egoda da, yani o olgun kemalata ulaşan insan seviyesinde de ilerleyebilmemize engel olur. Rezilyans geliştirebilmemize engel olur. Nedir rezilyans? Dayanıklılık. İlişkide anlamak istersek dayanıklılığı, özgüveni düşük olan kişinin zihninde bir sürü delikler vardır. Toksik ilişkide kalmaya devam eder. Çünkü toksik ilişkide kalmak kendilerine dair sahip olduğu geçmişten gelen negatif algıyı pekiştirir. Peki bu negatif duyguların içinde tıkanıp kalan insan ne yapmalıdır? Şöyle ki her birimizin aileden ya da büyüdüğümüz toplumsal yapıdan öğrendiğimiz, doğru olarak kabul ettiğimiz, kolay kolay bırakmak istemediğimiz inançlarımız var. Hayata baktığımız gözlük genellikle bizi yatıştıran, ne pahasına olursa olsun negatif duygulardan kaçınmamız gerektiğine inandıran bir sistematik üzerine kuruludur. İbret almak yerine gıybet etmeyi tercih ediyoruz. Üzerine düşünmek yerine bir şey olmaz demeyi, savunma mekanizmalarında kalıp çocuk bilincinden çıkmamayı tercih ediyoruz çoğumuz. Tıkanıklığa sebep olan inançlarımızın bazıları şunlardır. Mutlu edeyim ki eksik kusur bulmasın, eleştirmesin. Yanlış yapmaktansa hiç yapmam daha iyi. Duygu ve düşüncelerimi açıkça söylersem insanlar beni reddeder. Onun için yüzüme bir gülümseme takıp duygularımı içimde tutmalıyım. Bu ve buna benzer inançları taşıyan cümle kalıplarının içerdiği davranışlara ne denir? Safety behaviors, güvenlik davranışları adı verilir. Her ne kadar mantıksal olarak doğru olmadığını bilsek bile bastırdığımız negatif duygularımız aktive olduğu zaman bunlara inanmaya başlarız. Bu da bizi yalancı bir güvenlik algısında, kontrol edici bir noktada tutar. Mesela mesuliyet hissi gelişmemiş bir kişi inisiyatif alıp bir şeyleri yapmayı teklif etmek yerine hiç adım atmaz. Karşıdaki adım atsın diye bekler. Karşıdaki bir süre sonra sürekli mesuliyet aldığı için evlilikte yalnız gibi hisseder. Ancak burada Bu inancı kırıp bir şeyleri yapmaya gönüllü olduğunda ve işler yolunda gitmediğinde kişi der ki biliyorum zaten beğenmeyecekti. Dememiş miydim benim elimden bu kadar geliyor diye. Zorlamayacaktın beni diye. Zorladın işte senin yüzünden böyle oldu. Bu bir noktadan sonra kendi içinde kişinin negatif düşünceleri pekiştireç olarak kullandığı ve bu konfor alanında kaldığı bir noktaya getirir. Peki özgüvenimizi yükseltmek için ne yapabiliriz? İlk olarak sahip olduğumuz köken inançları tanımlamalıyız. Yaygın olarak karşımıza çıkan negatif bilinç köken inançları: yeterince iyi değilim, önemli birisi değilim, kabul edilmem, defoluyum, arızalıyım, sevimsizim, sevilmeyi hak etmiyorum. Bazen bu cümleleri kendimize söylemeyiz açıktan. Ancak daha çok bilinç altında bu inançlar doğrultusunda davranış modelleri geliştiririz, kararlar alırız, bazı şeylerden kaçınırız. Genellikle söylediğimiz bunlar değildir ama inançlarımız bizim davranışlarımızı gösterir. Bu köken inançları tanımladıktan sonra ikinci olarak geliştirdiğimiz güvenlik davranışlarını ya da baş etme metotlarını belirlemeliyiz. Bu güvenlik davranışları neydi? Bizi negatif duygulardan kısa vadede koruyan davranışlardı. Mesela üzgün olduğunu saklamak için yüzüne gülümseme takmak gibi, insan memnun edicilik davranışı gibi, mükemmelliyetçilik gibi, kendini ifade etmek yerine tartışmadan kaçınmayı tercih etmek gibi. Bu da bir süre sonra azim ve kararlılık gösterememeye, kaçıngan davranışlarda tıkanıklık yaşamaya sebep oluyor. Üçüncü adım korkularınla sahip olduğun kuralları bozmak. Yani güvenlik davranışlarını bırakıp yüzleşmek, üzerine gitmeye karar vermek. Aynı zamanda sahip olduğunuz kehanetleri de test etmek anlamına gelecek aslında bu. Kendi fikrini beyan etmekten niye çekiniyordun? Çünkü diğer kişinin seni reddedeceğini düşünüyordun. Bir dene bakalım, bir fikrini beyan et bakalım. Çoğu zaman şunu görüyorum ki insanlar seni reddetmek yerine daha çok ciddiye almaya başlıyorlar. Hatta belki de ilk defa iki taraflı bir iletişim geliştirmiş oluyorsun. Çünkü kendi fikrini beyan etmemek demek, karşıdaki kişiye aynı zamanda bir monoloğa sıkıştırmak demek oluyor. İnsanlar fikrini beyan ettiğinde seni daha ilgi çekici buluyorlar çünkü çoğu zaman. Ancak eğer birisi seninle aynı fikirde olmadığında bu demek değildir ki sen reddedildin. Farklı fikirde olmak reddedilmekten değişik başka bir şeydir. Risk alarak kendini ifade etmeyi tercih ettiğinde insanların senden farklı düşünmesini kabul edebildiğin bir noktaya ulaşırsın. Ve bu adımda bol bol pratik yaptıkça, kendini zorladıkça, mesela birine hayır dediğinde ilk başta şaşırabiliyor karşıdaki kişi. Ama zamanla sen görüyorsun ki sınırlarını belirlediğinde insanlar aslında sana saygı göstermeye başlıyor. Sen sınırlarını belirlediğin için kişilik algın, özgüvenin gelişmeye başlıyor. Dördüncü adım ise kendine dair sahip olduğun eleştirel iç bakışını öz merhamet ile değiştirmelisin.
Farz et ki daha önceki örnekte bahsettiğim kendi fikrini beyan edip karşındakinin fikrine aykırı bir bakış açısı geliştirdiğinde o kişinin bu bakış açısını beğenmemesi, seninle tartışmaya girmesi, burada hemen kendine ben tartışmaya sebep oldum, benim yüzümden çıktı, ben fikrimi keşke söylemeseydim, böyle olmaz, bak kabul etmedi tarzı diğer insanın davranışından mesul hissettiğin duygudan bir uzaklaş, toksik empatlıktan bir çık. Bu seninle alakalı değil. Ama içindeki ses durmuyor. Karşıdaki kişinin seninle tartışmaya girmesinin sanki senin suçunmuş gibi senin öfkelendirmenden kaynaklandığını düşünüyor. Sonra içinden ben insanlarla geçinemiyorum, zaten annem de böyle diyordu noktasına getirebiliyor. Bu devam edebilir. Bu iç ses, bu negatif eleştirel ses. Bunun adı öz şefkat değildir. Acımasız bir eleştirme geliştirmektir. Onun yerine şunu bilin ki hiç kimse fikrine karşıt bir fikir geliştirdiğinde aa öyle miydi tamam demez zaten. Tam işte burada başkasının hoşlanmadığı bir fikirden dolayı kendini suçlamak yerine aslında o kişinin de aynı şekilde senin gibi karşıt bir fikir karşısında negatif duygularının tetiklendiğini göreceksin. Yani neyi göreceksin? Yalnız olmadığını fark edeceksin. Absürt olmadığını fark edeceksin. Küçücük sıkışık pencereden bakmak yerine hayata ibret alma noktasından bakabilirsek farkındalık geliştirmek daha kolay olacak. Şunu hatırlayalım değerli dostlar. Farkındalık geliştirmek zorundayız. Farkındalık geliştirmek eğer travmalarımızdan, kaygılarımızdan, ilişkilerimizden daha sağlıklı bir noktaya gelebilmek için en olması gereken şey. Bu konuyla alakalı 18 seanslık yoğunlaştırılmış kaygı, travma ve ilişkiler kampına kayıt yaptırmak isterseniz aşağıya linki bırakıyorum. Hepinize Allah'a ısmarladık diliyorum. Haftaya yeni bir konu ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.